Bugün 10 Aralık 2011 Virginia'daki Pinnacle Akademi'deyiz. Ve Pinnacle Akademi'de bilim fuarı var. Bilim fuarında onlarca öğrenci bilim projeleri hazırladılar. Hem öğretmenlerine hem de gelen misafirlere bu proje hakkında bilgi veriyorlar. Proje sunumları sonunda değerlendirme yapılacak ve buna göre birinci, ikinci ve üçüncü seçilecek. Davud da bir projeye katıldı. Şimdi kendisinden projesini dinliyoruz.
Merhabalar, benim projem su, yani baş dönmesini etkiliyor mu? En iyi, yani daha iyileştiriyor mu ya da daha kötüleştiriyor mu? Benim hipotezim yani 4 kişi alıp onları döndürüp onlara su verirsem o zaman şeylerini durdurur, baş dönmelerini. Şeyim niye yaptım? Yani ben düşünüyorum ki genellikle yaşlı insanlarda oluyor ya da daha büyük. Onların çok baş dönmesi oluyor. O yüzden onları için yani su yardım edebilir, çok yardım edebilir. Şimdi variable'larım var. Independent variable yani the kişi, kullandığı kişi. Dependent variable'ım yani baş dönmeli olmak ya da olmamak. Ve yani aynı kalanlar bardak, olduğun yer ve kullandığın su. Gereken malzemeler 4 kişi, 5 tane istersen olabilir, istediğin kadar. Ama su, bir defter ve yani bardak, sadece 4 tane şey gerek. Procedures yani ne yapman? Bir bardak alıyorsun, içine su dolduruyorsun. Ondan sonra birisini döndürüyorsun. Ona da suyu veriyorsun ve sen de şey yapıyorsun. Bak işte yazıyorsun şeylerini, ne düşüneceklerini. Resultlarım bana çok yardım etti. Beni durdurdu. Rabia'ya çok yardım etmedi. Yani biraz daha şeymiş. Yahya'ya yani durdurmuştu. Osman da yani gerçekten yardım ediyor dedi. En conclusion'ı yani benim hipotezim doğruydu ama sadece Rabia şey olmadı. Sanıyorum Rabia çok baş dönmesi vardı. O yüzden belki çok doğru su kullanmadım. Ve ama gerisi iyiydi yani hepsinde çalıştı. Teşekkür etmek istediğim kişi yani kim yardım ettiyse bana bunda. İşte arkadaşlarım, babam, Annem, ablam, işte ailem ve öğretmenlerim yardım ettiği için onlara çok teşekkür ediyorum. Ve kullandığım şeyler de internet, arkadaşlar ve aile ve bu kadar.
Şimdi aynısını İngilizce olarak anlatacaksın. Konuştuğun zaman kameraya bak. Evet.
Does water affect dizziness? My purpose is that I think this project could help old people normally because they get dizzy very easily. My hypothesis is that if I get 4 people, spin them and make them drink water, then it will stop the dizziness. My variables are my independent variable, the person you use, the dependent variable, being dizzy or not dizzy, content is the cup, place you spin, and the amount of water you use. Materials, 4 people, 5 if wanted, or you can do even more. Water, notebook, and cup. 4 materials only. Procedures: get a cup, fill with water, spin the person, give them water, and take notes. I took pictures and put them here, 1, 2, 3, as labeled. My conclusion was that my hypothesis was right. Only Rabia, it didn't help her. I think she was extremely dizzy, so it didn't help her too much. But the rest were all better when they drank water. And my acknowledgement is I would like to thank whoever helped me in this project, my family, friends, and teachers, and <clears throat> for all their hard work to help me. Thank you all so much.